Arkadaşlar selamlar. Grand Roleplay hakkında sizi bilgilendirmek, nasıl kayıt olabileceğinizi ve nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Açıklama kısmındaki bıraktığım linkten kayıt olarak hem bana destek olup hem de sizler 15.000 dolar ve VIP'lik kazanabilirsiniz. İlk olarak açıklama kısmında bıraktığım linkten sonra Start Playing diyerek lisanslı bir GTA 5'iniz var mı? Evet diyorsunuz. Buradan Server 2'yi seçtikten sonra bu kısma oyun içi isminizi, buraya soy isminizi, e-mailinizi ve kullanım sözleşmesini okuduktan sonra Download'a basarak Launcher'ı indirebilirsiniz. Herhangi bir TeamSpeak eklentisi yok. Direkt olarak oyun içerisinden konuşuyorsunuz. Oyun içerisi demişken de oyun içerisinde kullanıcıdan kullanıcıya para transferi yapabileceğiniz mobil bankacılık uygulaması var. M tuşuna bastıktan sonra shop'tan sırt çantası alabilirsiniz. Bu sırt çantasının en sevdiğim olaylardan birisi ise leveline göre kilogram hacminin artması. Üçüncü olarak da G tuşuna bastıktan sonra sizi çok geniş yelpazesi olan animasyon menüsüne atıyor. Diğer serverların aksine bu galerinin de yeri farklı. Kendisine ait arayüzü var. Bu arayüzde ise sağ kısımdan arabaları, solda genel araba hakkındaki bilgileri görebilirsiniz. Siz de sunucuya gelip ileri zamanda kuracağım olan aileye katılabilirsiniz. Link açıklama kısmında. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay.
Hello?
Can you hear me?
From Turkey, where are you from?
I'm from Albania. What's your name?
My name is Mehmet.
Arkadan annen çağırıyor. Korkma, Türklerde de şöyle dedi böyle dedi, dalıyoruz, tamam mı? Hazır mısın?
Tamamdır hacı.
3, 2, 1 saldır kanka. Kokuyor.
Ne kokuyor?
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına? Karbanın yüzü gülür mü?
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan.
Ananı sikeyim.
Bir siktir doğru gittim bu hayatta ya.
Ah.
Put your hands up for me.
Put your hands
Okay. And then put hands in the air. I'm gonna be searching through your pockets. For you, I'm gonna be stand still. Stand. We're gonna be patting it. Yo, bro, stand the fuck still, bro.
Yo, stand still and don't move and.
What do you want, man?
I want someone.
What do you want?
Your mother.
Kaç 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 ananı avradını sikeyim kaç.
Ananı sikeyim. Can you hear me?
Leave. Five.
Okay. Goodbye, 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 goodbye.
Leave the area, bro. We don't leave, bro.
Sorry, Sorry.
Just leave. Just leave, bro.
Fuck you. Ananı sikeyim. Bir şey yok. Kemer takılı.
Ebenin amı.
Bro,
Just put your hands down.
How can I go to the Sultanahmet?
What?
Can I say bad words?
Absolutely, you can say bad words.
Okay, fuck you.
Okay, well, fuck you too.
First me fuck you. How can I go to the Taksim? Can you hear me?
Kanka Türk müsün?
No. Do you wanna fight?
Shut the fuck up.
You shut the fuck up.
Come back to my house. Come on.
Ha, let's go your house. Gidi geleyim de sik deme.
Alright, come on.
Ananı sikeyim, burası tanıdık geliyor.
Just leave, bro.
Fuck you.
This is your house?
Yeah, man.
Do you wanna fight?
Yeah, sure.
Ha, shut the fuck up.
Let's go.
Siktir git lan. Come with me, come with me, follow me. Türk müsün?
Aynen kanka.
Oğlum bak arkadaki Türk falan diyor, gel dövelim piçi. Ha bak şu piç, şu piç bak. Korkma kanka, geri vites yapma. Korkma kanka, hiç geri vites yapma. Korkma, Türklerde de şöyle dedi böyle dedi, dalıyoruz tamam mı? Hazır mısın?
Tamamdır hacı.
3, 2, 1 saldır kanka. Sen ne kadar mı bunlar?
Evet.
Oğlum o adamlar var ya, Türklere laf etmeyecekti, başına büyük bela aldılar oğlum. Dur oğlum, bana ne vuruyorsun? Why you shooting me bro? I'm didn't. Ananı sikeyim. Sor. Kanka ben şimdi nasıl desem sana bir etkinlik düzenliyorum.
Ne etkinliği?
Yaptığın her görev başında 100.000 dolar. Katılmak istiyor musun?
Görevler ne?
Sallıyorum. Şu kişiye git konuş.
Görevlerin belli bir yeri var mı yoksa bütün şehir mi?
Ben sana ne dersem.
Okey dayı, ne gerektiriyor ya?
Deniz Kili'nin olduğu yerlere götüreceğim seni. Orada hareketsiz olarak.
Nerenin olduğu dayı?
Yani diğer adminlerin olduğu yere götüreceğim seni. Senden bir yerde 2 dakika boyunca hareketsiz kalmanı isteyeceğim. Eğer onaylarsan 50.000 doları şimdi, 50.000 doları da yaptıktan sonra atacağım. Onaylıyor musun?
Okey.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Ben elimi kaldırdığım zaman bandanın adama sadece bir tane yumruk atacaksın.
Bandanalı adam mı?
Hı hı. This guy telling bad words for your friends about. Şimdi gideceğim, adamları çekeceğim. Ben sana başladığında söyleyeceğim. Bekleyeceğim.
Bunlar kim dayı?
Bunlar diğer adminin kadrosu.
Ne yapayım ben?
Elimi başımın üstüne koyduğum zaman bir tane yumruk atsan yeter. Hello, what's up? How are you?
What are you doing here?
How are you?
Doing here? What are you doing here? Leave.
Okay. <laughs> Dur, işareti vereceğim.
Yapıyorum hesap kitap, sen kafana tak.
Siz...
Amına koyacağım ya.
Ne oluyor lan? Banktaki adamları görüyorsun değil mi?
Evet.
Oh, sorry guys.
He? I need go hospital bro. I need go hospital. Oh tamam, stop stop man. Take you. Stop stop stop. Ah, stop.
Hocam biraz şey izin verebilir misin bize?
Abla.
Efendim?
Kokuyor.
Ne kokuyor? Hadi kötü bir şey de sıkayım kafana.
Ne diyor
Ne kokuyor?
Yo.
Söyle bakayım.
Toprak kokuyor.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme göz.
Böyle bizim
Bir şey diyebilir miyim?
Tamam vurma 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 vurma. Ah vurdu. Tüh.
Kokuyor ama.
Ne kokuyor oğlum, ne kokuyor?
Söyleme gözlerime bak bu kez.
Ya bu arkadaş niye burada?
Hocam, Hocam.
Abla.
Sen kimlerdensin?
Geliyorum abi.
Geliyorsun abi mi?
Abla geliyorlar. Abla geliyorlar.
İstemiyor. O yüzden hocam kurban olayım bir git ya. Allah bak.
Hocam Allah için bir sal be. Bir sal be.
Bye. İmdat. Bro, bro.
Take money 50.
I don't understand you, bro. Where are you from?
Turkey.
Turkey. Nice country, bro.
Where are you from?
I'm from America.
Oh, nice, nice.
Always amazing. Out of among amount and table form. Okay.
What?
Always already alternative and your phone number and bank and your car.
Okay.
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 And App Store and Google Play, Facebook and Instagram.
Okay. Wait, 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 wait.
Hello?
Can you hear me?
From Turkey, where are you from?
I'm from Albania. What's your name?
My name is Mehmet.
Anan çağırdı arkadan. Arkadan annen çağırıyor. Oh, sorry, sorry. How are you feeling today?
Not bad. You?
I'm good. Where are you from?
From Turkey.
Okay, nice country, but I like.
I don't like.
What's
Fucking money. Where you from?
I'm from Germany. If you want some money, I can send you.
I don't want money.
Okay. Görüşürüz kanka.
Eyvallah. Manyak!
Tekrardan da dediğim gibi link açıklamada. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Şapi portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum kırmızı mum dedemin sakalına kondurdum.
Tra, tra, dice, tra, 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 tra.